Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları altıncı Sınıf Matematik Sahnesi kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Hazırlık sahnesi test yirmi iki birinci sorumu büyütüyorum. Aşağıdakilerden hangisi cebirsel ifade değildir demiş arkadaşlar. sekiz artı on cebirsel ifade değildir. Bakın on sekiz. Cebirsel ifade olabilmesi için değişken olması gerekiyor. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisi üç terimlidir? Burası iki terimli. Burası arkadaşlar bir terimli. Burası x, y, z olmak üzere üç terimlidir. Burası da iki x ve de üç y olmak üzere iki terimlidir. üç terimli olan C şıkkımızda. Yukarıda verilen cümlelere karşılık gelen cebirsel ifadelerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bir sayının üç katının üç fazlası arkadaşlar. Şimdi bir sayının üç katının üç fazlası üç x artı üçtür. Bir sayının üç fazlasının üç katı. Mesela sayımız m olsun. M'nin üç fazlasının üç katı bu şekilde yazılır. Bir sayının üçte birinin üç fazlası. Sayımız ne olsun? N'nin üçte biri n bölü üçtür. Bunun üç fazlası artı üçtür. A var, B var, D var, C yok. Cebirsel ifadesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? dört terimlidir. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, dört terimlidir. Buraya artıyı koyalım. Benzer terim içerir, içermez. üç değişkenlidir demiş arkadaşlar. A, B, C. Evet, üç değişkenli. B'li terimin katsayısı üçtür demiş. Yanlış, eksi üçtür. Burası yanlış oldu. Doğru olanlar bir ve de üç. X eşittir on sekiz için üç x artı on beş cebirsel ifadesinin değerinden büyük en küçük asal sayı. İlk önce x yerine on sekizi yazalım. Burası elli dört artı on beşten altmış dokuz olarak geldi. altmış dokuzdan büyük en küçük asal sayı yetmiş birdir. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur? dört tane x'in toplamı dört x doğru. Burası arkadaşlar x artı dokuz olur. Doğru. iki x bölü yediyi bu şekilde ayıramayız. iki bölü yedi çarpı x olarak ayırırız. Burası yanlış. X artı bir bölü onun x bölü on artı bir bölü on olarak ayırırız. Burası da yanlış. İki tanesi yanlış.
Bir kenarının uzunluğu x santimetre olan eş karelerle oluşan yandaki şekle göre mavi çizginin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi istemiş arkadaşlar. sekiz tane kare üzerinden geçiyor. Bir kenarın uzunluğu x olduğu için sekiz x'tir. Modellerine göre aşağıdaki modellemelerden hangisi üç x artı beş y'yi modelliyor? üç tane maviden olacak, beş tane yeşilden olacak. Doğru cevabım D şıkkında. İfadesinin değeri x yerine iki, y yerine bir yazalım. beş üzeri iki eksi on üzeri bir. beş üzeri iki yirmi beş eksi on. Buradan cevabım on beş oldu. Yanda verilen modellerle oluşturulan modellemeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın kırmızı olanlar x, yeşil olanlar y, mavi olanlar bir. Burası x artı üç y artı iki oldu. üç terimlidir. Doğru. Katsayıları toplamı beştir demiş. X'in katsayısı bir, y'nin katsayısı üç, bir de iki var. Katsayıları toplamı altıdır. Burası yanlış oldu. iki değişkenlidir. Doğru. X ve de Y. Sabit terimi ikidir. Bu da doğru. Yanlış olan cevabım B şıkkında. Cebirsel ifadesinin terimleri aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dört x eksi üç y eksi z ve de ikidir. Yukarıda verilen şekilde kare ve dikdörtgen kullanılmıştır. Karenin çevre uzunluğu x santimetre, dikdörtgenin alanı beş y santimetre kare olduğuna göre A B'yi santimetre cinsinden ifade eden cebirsel ifade. Karenin çevre uzunluğu x ise bir kenarı x bölü dörttür. Bakın dikdörtgenin arkadaşlar kısa kenarı beşmiş. Dikdörtgenin alanı beş y. Uzun kenarını bulabilmek için alanı kısa kenara bölüyorum. Uzun kenarım y oldu. Yani A B x bölü dört artı y'dir. Bu da arkadaşlar ee, ya da şöyle söyleyelim. Buradaki beş y bölü beş vardı ya. Bunu hiç sadeleştirmeyelim. Dikdörtgenin uzun kenarını bulabilmek için alanı kısa kenara bölüyoruz. Bakın beş y bölü beş. Bu bize uzun kenarı verecek. Cevabımız x bölü dört artı beş y bölü beştir. İfadelerinden kaç tanesi doğru? X'in katsayısı iki. Doğru. Y'nin katsayısı beştir demiş. Yanlış, eksi beştir. Z'nin katsayısı sıfırdır demiş. Yanlış, birdir. Sabit terim eksi ondur demiş. Doğru. İki tanesi doğru.
İşleminin sonucu bir asal sayıdır. Buna göre iki x artı on iki cebirsel ifadesinin alabileceği en büyük değer. Arkadaşlar şimdi x eşittir sıfır için yirmi dört bölü sekizden üç oldu. Burası asal sayı. X eşittir on iki için yirmi dört bölü on ikiden iki oldu. Bu da asal sayı. Şimdi zaten e, asal yapan tek bunlar var. Gelelim x yerine sekizi ve de x yerine on ikiyi yazalım. En büyük değerini istediği için direkt x yerine on ikiyi yazıyorum. Diğerini hiç yazmayacağım. Burası bana otuz altı olarak geldi. Yukarıda verilen işlem sistematiğine göre şeklinde hazırlanan işlem sistematiğinde x eşittir on kaç olur demiş arkadaşlar. Ee, ama bir tane soru atlamış. Neyse bu soruyu çözüp sonra on beşe geri döneriz. Bakın altıgen içerisinde x yazdığımız zaman altı ile çarpıyoruz. Beşgen içerisinde beş yazdı, beşgen içerisinde x yazdığımız zaman beş ile çarpıyoruz. Yani kenar sayısı ile çarpacağız. X yerine onu yazıyorum. Üçgenin içerisinde olduğu için üç ile çarptım otuz. Şimdi karenin içerisinde otuz var. otuzu dört ile çarptım. yüz yirmi oldu. on beşinci soruya dönelim. Bir doğru parçasına eşit aralıklarla noktalar yerleştiriliyor. Toplam konulan nokta sayısı on tane. A B X olduğuna göre ardışık iki nokta arası. dokuz tane aralık vardır arkadaşlar. iki nokta arasında x bölü dokuz verir bize. Tanesi x T L olan limonlardan dört tane alan Fatih'in manava bir T L borcu kalıyor. Buna göre Fatih'in limon almadan önceki parasını T L cinsinden veren cebirsel ifade. dört tane limon dört x yapar ve bir T L'si kaldığı için dört x eksi bir T L'dir. Son sorumuza geldik. Eş karelerle oluşan yukarıdaki şeklin uzun kenarı iki y artı bir santimetre olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi santimetre cinsinden karenin bir kenarını vermez? Arkadaşlar yedi tane olduğu için iki y artı biri yediye böleceğiz. Bu bize iki y bölü yedi artı bir bölü yedi olarak gelebilir veya iki çarpı y bölü yedi artı bir bölü yedi olarak gelebilir. Ama bakın D şıkkım arkadaşlar olamaz. D'yi işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.